Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Hepinize öncelikle e, iyi eğlenceler diliyorum. Street Fighter altının arkadaşlar biliyorsunuz çıkışı oldu çok yakın zamanda. Ve size bu videomuzda Street Fighter altının e, oyun analizini yapacağız. Biliyorsunuz dünyadaki oyun analiz firmaları tarafından e, çok yüksek puanlar aldı Street Fighter altı. E, biz de dört gündür oynuyoruz bu oyunu çıktığından beri. E, gerçekten oyunu beğendik arkadaşlar. Uzun zamandır konsolda dövüş oyunlarını çok fazla oynayan bir kişi değildim. bin dokuz yüz doksan altıdan beri zaten biliyorsunuz birçok oyun oynuyorum. Ee, ama bu oyunu gerçekten sevdik. Sevmemizin sebeplerini de arkadaşlar e, arkasındaki, yani bu videonun arkasında devam edecek olan e, analizimizde görebileceksiniz. Grafiklerini, oynanış stilini, değişiklikleri falan göreceksiniz. Ama oyun gerçekten iyi bir oyun olmuş arkadaşlar. Hani benden e, gerçekten iyi bir puan aldı. Mesela bana göre e, dövüş oyunlarını kategori içerisine e, kattığımızda on üzerinden dokuzu çok rahat bir şekilde hak ediyor arkadaşlar. Çünkü grafikler son derece iyi. E, kontrolcü üzerindeki hakimiyetiniz son derece artmış. Çünkü üç çeşit e, oyunu oynayabileceğiniz farklı kontrol mekanizması var arkadaşlar. E, eski klasik sistem var. E, eğer Street Fighter beşteki sistemde oynamak istiyorsanız direktmen klasik sistemi seçiyorsunuz. E, daha kolay sistem olan ama yine daha çok tuşla oynadığınız e, yeni bir sistem var ve tamamen komboları kolaylaştıran ve çok az tuşla çok fazla hareket yapabildiğiniz bir sistem daha gelmiş durumda. Ama benim e, favorim ikinci olan sistem. E, artı e, toplamda şu an çıkış paketinde on sekiz karakter var ve on karakter daha yeni gelen D L C'lerle beraber eklenecek arkadaşlar. Toplamda yirmi sekiz otuz karakter civarında bir karakter e, sayısına çıkmış olacak. Yani oyunu bu noktada gerçekten çok beğendim. E, grafiğine gelirseniz e, zaten biliyorsunuz Street Fighter oldu olası e, ilk çıktığından beri e, daha e, anime tarzında grafiklere sahip bir oyun ama PlayStation beşte de gerçekten çok iyi grafiklere sahip. E, animasyon olsa da iyi bir grafik e, sunuyor bize. E, karakter mekanizması, karakterlerdeki farklılık, çeşitlilik de beni gerçekten e, tatmin etti. E, ilk Play Street Fighter'daki karakterler yine neredeyse çoğu korunmuş şekilde Street Fighter altıda da var. İşte Ken, Ryu, e, Dhalsim, Zangief, Honda, Chun-Li gibi e, Street Fighter'ın değiştirmez, değişmez karakterleri zaten yine bu oyunda var. E, oyunu zevkle oynayacağınızı düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu arada e, server anlamda da dünyayı dört farklı noktaya bölmüşler. İşte Avrupa, Asya, Amerika ve Güney Amerika olarak. E, dünyanın farklı bölgelerindeki farklı oyuncularla hiç kesintisiz e, iyi bir bağlantı kalitesiyle online dövüşlerde yapabiliyorsunuz. Ki zaten bu oyundaki e, ana isteğimiz arkadaşlar dünya turnuvalarına katılabilecek olmak. E, henüz menüde turnuva e, sekmesi olmasına rağmen aktif değil. E, Yakın zamanda da bu turnuva sekmesinin aktif olup dünya turnuvalarına dünyadaki bütün oyuncuların katılabileceğini düşünüyoruz ki benim de zaten bu oyunu almaktaki hedefim arkadaşlar dünya turnuvalarına katılmaktı. E, oyun grafik olarak, oynanış olarak, e, rakiplerle yaşadığınız mücadele kalitesi olarak gerçekten üst seviye bir oyun olmuş. E, hepinize arkadaşlar dövüş oyunu e, seven kişilere bu oyunu tavsiye ediyorum. Zaten bu videonun devamında da e, birkaç dövüşü ve dövüş anlamındaki mekanikleri e, görmüş olacaksınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar selamlar hepinize. Ee, iyi günler diliyorum. Bildiğiniz gibi Street Fighter altı çıktı. Çıkalı daha birkaç gün oluyor. Ve dünyadaki oyun inceleme e, portalları tarafından çok yüksek puanlar aldı. Biz de arkadaşlar Türkiye olarak e, bir taraftan bu oyunu inceleyeceğiz. E, oyun kritiklerinde arkadaşlar bin dokuz yüz doksan altıdan beri oyunlar oynayan biri olarak e, yapacağım. Bir kere arkadaşlar oyundaki grafikler e, gerçekten güzel. PlayStation beşe yakışır bir grafikleri var. Ee, diğer taraftan oynanış inanılmaz derecede arkadaşlar e, kolaylaşmış durumda. Kolaylıktaki kastım, e, biliyorsunuz arkadaşlar bu oyunların çıkışı arcade makinelerinde, yani televizyon tarzı bir makinenin e, kendisine entegre kontrol sistemi olan e, kontrolcüler için geliştirilmiş oyunlar aslında. Yani bizim elimizdeki manuel joystickler bu oyunları oynamaya çok fazla müsait değil. Müsait olmasının sebebi de arkadaşlar, e, biliyorsunuz analoglar yarım dairenin, çeyrek dairenin çok yüksek hassasiyetle yapılabildiği bir kontrol e, cihazı değil. E, ve geçmişteki Street Fighter beşe kadarki e, Street Fighter'ların tamamında bu şekilde oynuyordunuz ama bu oyunda yeni getirilen kontrol sistemiyle beraber oyun çok daha kontrol edilebilir bir hale gelmiş. Bu kontrol edilebilirlik oyunun da e, oynanış zevkini inanılmaz derecede maksimize etmiş arkadaşlar. Bu arada oyun menüsünde size yeni değişiklikleri vesaire falan anlatmış olacağım. Oyunda arkadaşlar üç tane mod var. E, modun bir tanesi hikaye modu. Hikaye modu e, hardcore arcade oyuncularını çok tatmin edecek cinsten değil. Kendi karakterinizi oluşturuyorsunuz ve kendi karakterinizle hikaye modunda e, oyunda gördüğünüz karakterleri hikayenin içerisinde dahil ettikleri bir sistemde bu hikaye modunu oynuyorsunuz. Ama beni e, ve geri kalan aslında arcade oyuncularını e, ilgilendiren tarafsa tamamen Battle Hub. Battle Hub'da arkadaşlar direktmen buraya geliyorsunuz. Burada direktmen size Dünyayı dörde ayırmışlar. Dört tane server sunuyorlar. Bu serverlarda arkadaşlar Amerika ve Avrupa'nın server e, çekme değerleri, internet kaliteleri çok daha yüksek. E, o yüzden online oynayacaksanız Asya'dan ve e, Güney Amerika'dan uzak durup Av-, e, Avrupa ve Kuzey Amerika noktalarına gelmeniz oyun kalitenizi ciddi şekilde etkileyecektir. Ben genelde e, saat diliminden dolayı Kuzey Amerika'yı seçiyorum ki Kuzey Amerika'ya girdikten sonra da burada tekrar e, farklı hub'lar var. Gördüğünüz gibi sonu gelmiyor. Buradan direkt ben daha çok yoğun olan kısımlarda, işte crowded yoğun demek, birine giriyorum. Battle Hub'a geldiğiniz zaman arkadaşlar yarattığınız, daha doğrusu tasarımını yaptığınız avatarınız. Benimki bu şekilde daha Bruce Lee esintisi taşıyan bir adam. Burada direkt ben arkadaşlar, burada gördüğünüz herkes gerçek kişiler, gerçek insanlar. Burada da arcade makineleri var arkadaşlar. Arcade makinelerinde herhangi bir arcade makinesine oturup bu alanda direkt ben dövüşlere katılabiliyorsunuz. Birazdan zaten e, dövüşeceğim. Bu neymiş? Hmm, today's M V P's. Mesela günün M V P'si arkadaşlar yirmi beş üst üste maç galibiyetiyle bu arkadaşmış. North Amerikalı, yani Kuzey Amerikalı bir arkadaş. Buna göre yirmi üç yirmi iki diye devam ediyor. Mesela bizim Türkiye'den kimse var mı ona bir bakalım. Panama var, Amerika var, Peru var. Yok. Players on a Winning Streak'te arkadaşlar otuz sekiz galibiyetle bir Amerikan arkadaş var. Arkasından da otuz ikilik galibiyetli bir başka kişi var ki bunların bir tanesi Kyle'la oynamış, bir tanesi Platinum diyor. Kızın ismini bilmiyorum bu arada. Bir tanesi bu kızla. Access'te bunu check edebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Buraya oturduğumuz zaman da Today's M V P'yi direkt ben bize bir sinema şeklinde gösteriyor. Günün M V P'si yirmi beş galibiyetli arkadaşlar. Bu kişiymiş, Enob'muş. Kendisinin şeyini de görüyoruz bu arada. Avatarını. Burada arkadaşlar arcade makineleri var.
I'm Sylphie. Welcome to my store.
Mesela burada bir store var.
Karakteri tekrar oluşturmamızı istiyor ama benim karakterim zaten oluşturulduğu için tekrar oluşturmak istemiyorum arkadaşlar. Diğer taraftan da arkadaşlar burada dediğim gibi arcade makineleri var. Bir tanesine oturacağız. Mesela ben Luke'u bir alayım. Bir oturalım. Size bir tane de maç yayını göstereceğim. Spectate another cabinet dediğiniz zaman arkadaşlar bir kişiyle maç yapana kadar size başka masalardaki dövüşlerin neler yaptığını gösteriyor.
How's this match gonna shake out?
Mesela iki Panamalı bir arada kendi aralarında oynuyor.
It's gonna be exciting to see.
Marisa ve Manon'la.
The pleasure is mine.
Bakalım dövüş nasıl geçecek bu ikisi arasında.
All right, first round. What's going to happen? Player two pushes the opponent into the corner.
Bu arada oyun süper hızlı şekilde başlıyor arkadaşlar. Bunu durdurana kadar.
The throw.
Durdurduğun zaman oyunu normal e, hızında dövüşü görebiliyorsunuz.
What's their game plan here at this critical stage? Hits with the overhead. All right, what's coming up next? In there! Player two on the board first with the win. They'll want to keep the pressure on.
Şu an başka iki kişinin dövüşünü görüyoruz arkadaşlar.
Immediate jump in. The next round is beginning. What's gonna happen now? Grabs them.
Mesela iki karakter de benim bildiğim kadarıyla e, Street Fighter altıda seriye dahil oldular.
Oh, whiffs the throw. Jump. Smart play with the throw. That throw do some good damage.
Yanlış da biliyor olabilirim arkadaşlar. Çünkü Street Fighter beşi oynamadım.
Wrapping it out up close. Fights out of the corner, back to the center of the stage. Player one can't use any drive moves without burning out. Connects with the throw. Experiencing burnout. It's too much. Last round, people. Both fighters gotta go all in from this point.
I would love if you took this a bit more seriously.
This is it. Who's gonna put the super armor to good use? Blocks the impact. Uses the impact to shave off some of their drive gauge. Max S A gauges. Un excellent block.
Oyunda arkadaşlar e, kontrolde üç farklı kontrol tarzı var. Bir tanesi klasik. Eski Street Fighter'da bildiğiniz tarz. Bir tanesi ee, New Generation.
Overhead kick. Nine.
Bir tanesi de çok daha kolay kombolar yapabildiğiniz bir mod. O modu daha oynamadım ama size şeyde göstermiş olacağım.
It's the goddess of the hunt.
Bu arada süperin nasıl olduğunu da görmüş oldunuz arkadaşlar.
Love, but not like this.
Manon'un süperi burada gördüğünüz gibi. Bu arada bana da masama bir kişi oturdu arkadaşlar. Ryu ve Luke olarak oynayacağız. Luke benim arkadaşlar.
This is gonna be a five-star match. Get ready for history to be made.
Haydi bakalım.
All right, you ready?
This will be a good fight. Round one. Fight.
All right, first round. What's going to happen? The low kick connects. Still slugging it out here. Not much damage dealt so far, but they may be looking for an opening to run with. Player one in that dangerous burnout state.
Güzeldi.
Oh, can they survive this badly timed burnout?
Vay.
Player one doesn't have a lot of drive gauge to play with. Not a good thing. Knockdown. Shoots off a fireball up close. Oh, whiffs the throw. Rising uppercut. One shot is all both. Ooh, land K O. Player one picks up the first round.
Gördüğünüz gibi birinci roundu aldım arkadaşlar.
That'll give them a psychological advantage. Immediate jump in. Are we with this super art connect?
Çok güzeldi. Aferin sana.
Player two experiencing burnout. Neither of them willing to back off here. Breaks the block with a throw. Knockdown and brushes that off and keeps going. Player one in dire straits with burnout. Oh, they're in the corner now.
Aferin sana.
No running away. What'll happen here? Player one, wrong critical. What's gonna happen? A clean K O. Nice meter awareness. Flatline zone.
Bu şekilde maçı kazandık arkadaşlar. Süperle. Gördüğünüz gibi.
Player one brings it home.
Oyunu bitirdiğiniz zaman da arkadaşlar kazandığınızda bu şekilde şovla oyunu bitiriyor.
Let's see if they can build themselves a streak.
Buraya geldiğiniz zaman da size sağ üst köşede rakibi beğenme, devam etme veya leave cabinet veriyor. Ben yayında olduğum için leave cabinet e, diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşı yüzüstü bırakmış olacağım istemeden. E, ama oyun dediğim gibi gerçekten dövüş e, mekaniklerini yönetmesi güzel bir halde. Bu arada e, dokunmatik yere bastığınız zaman arkadaşlar status map ve geri kalan noktaların olduğu yer geliyor. Start tuşuna bastığınız zaman da daha geniş menünün içerdiği işte profil. Profile girdiğiniz zaman arkadaşlar e, durumunuz, dövüş historiniz ki az önce gördüğünüz gibi Winlos'ta e, arkadaşı yendiğim görünüyor. Burada bir öncekinde arkadaşlar şeyle oynamıştım. Dhalsim'la. Dhalsim'la yenmişim. Burada kaybetmişim. Tekrar yenmişim gibi. Avatar'da bu e, hikayesini oynadığınız avatarınız görünüyor ve club, henüz herhangi bir club'a üye değiliz. Buraya görüyorsunuz arkadaşlar.
C F N, Club, Ranking ve benzeri yerleri gösteriyor ama herhangi bir rankingde görünmüyorum arkadaşlar şu anda. Çünkü ranking'e girmeniz için arkadaşlar e, ranking maçlarını oynamanız gerekiyor. Çünkü oyunda birkaç türlü maç var. Ranking, e, ranking sistemine girmeyen solo maçlar ve onlar size herhangi bir puan kazandırmayan veya sizi klasifize etmeyen, dünya sıralamasına dahil etmeyen maçlar. Yani bir nevi antrenman maçları olmuş oluyor arkadaşlar. Player list. Şu anda e, bu hub'da gördüğünüz doksan altı kişi. Her birini tek tek görüyorsunuz. Serverlar arkadaşlar, az önce bahsettiğim Asya, Amerika, Güney Amerika ve Avrupa. Custom Room'da arkadaşlar kendi e, odanızı oluşturup arkadaşlarınızla maç yapmak istediğiniz zaman bu bölümü kullanıyorsunuz. Galeride arkadaşlar oyunun galeri kısmına gireyim, yine göstermiş olayım size. Burada cutscene'leri görüyorsunuz. Art'ta direkt ben e, poster çalışmalarını görüyorsunuz. Müzikte de oyundaki müzikleri dinleyebiliyorsunuz ayrıca dinlemek isterseniz. Tekrar bu noktaya geldik arkadaşlar. Battle Hub'a gireceğim. Reward arkadaşlar size günlük rewardlar veriyor. Challenge'lar var. Kudolar bir karakteri ne kadar çok kullandığınızla ve o karaktere ne kadar aşina olduğunuzla alakalı verilen puan, puanlar. Shop karakterinize sizin kıyafet almanızı sağlıyor ama avatar karakterinize News, tip size dövüşle ilgili bilgileri veriyor. Option'da da arkadaşlar mesela Controls'e geliyorsunuz. Mesela burada arkadaşlar şu an oynayan yere baktığınız zaman klasik eski sistem bildiğiniz Street Fighter'ların yönetim sistemi, kontrol sistemi. Modern, benim oynadığım tarz, e, oyunu dediğim gibi çok daha kolaylaştıran ki sağ tarafta gördüğünüz zaman R iki size asiste eden e, anahtar tuş haline geliyor. Dynamic'te de direkt ben R iki süper art'a geliyor. Yani gördüğünüz gibi burada direkt ben e, şeyler değişiyor. Oynanış kolaylıkları. Mesela modernde e, oyunu oynamak, oynarken basmanız gereken tuş sayısıyla Dynamic'te inanılmaz derecede fark ediyor ki bir de Dynamic'i deneyelim mi acaba arkadaşlar diye bakmıyor değilim. Aynen bir test setting diyelim arkadaşlar.
D P oymuş. S A D bir. Kamera display ve benzeri şeyler var arkadaşlar burada. Ya arkadaşlar masaya oturacağım ve şeyi deneyeceğim sizin için. Aynen buraya oturalım. Bir trainingle. Hemen zart diye oturma lan. Allah Allah.
Here comes a new challenger.
Şu an bu kontrol sistemini bilmediğim için arkadaşlar. Oh bir de dalsın ki.
This isn't about just winning the match. Pride and bragging rights are at stake here.
Belki nasıl dövecekler bizi anlatamam size.
Both fighters will need to bring their A game to the table.
Nasıl dövecekler anlatamam.
Let's see what they try to do here in the first round. They gotta escape from the corner before the pressure builds up. They've got nowhere to run now that they're in the corner. Can't tech the throw? Hmm, taking stock. Neither of them willing to back off here. Checks them with the projectile. Both fighters decide to reset the pace and assess the situation. Good parry here to try and make something happen. Parries the projectile. Now what's the follow-up? Squeezes the gauge. Experiencing burnout. Player one is gonna have to wait for that drive. Grilling time! Let the Yoga Inferno rip. That's not gonna hit. Inferno to turn up the heat. They may need to spend some meter here. Got him up against the wall.
Yapma.
Ends the round with a sick combo. Amazing.
Dediğim gibi arkadaşlar şu an kontrolü hiç bilmediğim için geveleyerek oynuyorum, öyle söyleyeyim size.
Player two with the first strike, but they can't get complacent. Brushes that off and keeps going. Ups the damage on that by opting to go for the overdrive on it.
Ha, mis.
Risky decision, but let's see how this plays out. Player two can't use any drive moves without burning out. A quick breather. Player two will look to a experiencing burnout. Player two, there's the drive impact that's going to lead to a juicy punish counter. K O. Player two took no time to finish that fight.
Tamam. Kötü bir karakterle oynadığınız zaman başınıza ne gelebileceğini de gördünüz arkadaşlar burada yayında.
Hı. Hemen zart diye oturma. Arkadaşlar kare tuşuna bastığınız zaman burada karakterlere geliyorsunuz. Luke var. Ki benim şu ana kadarki ana karakterim Luke gibi duruyor. Zaten az önce de gördünüz. Jamie var. Manon var. Kimberly var. Juri. J P yeni karakter. Lily. Marisa az önce dayak yediğimiz. D J. Cammy. Bunlar zaten biliyorsunuz eski karakterler. Ryu. E. Honda. Chun-Li. Ken. Guile. Ki filmde biliyorsunuz Guile'i ee, neydi adamın ismi ya? Adamın ismini unuttuk. Van Damme oynamıştı. Zangief, Dhalsim, az önceki Humble. Karakterler de böyle arkadaşlar ve farklı farklı yerler var. Şimdi arkadaşlar bir training'e geçiyorum. Training'de de size neler olduğunu göstereceğim. Ya mübarek biz bunu değiştirdik ya. Allah rızası için. Şu Dhalsim'dan bir kurtulalım ya. Tam bu gece Dhalsim gecesi yaptık da. Aynen. Tamam. Solo training'de arkadaşlar neler yaptığımızı da göstereceğiz. İyi, illa gel hadi bakalım. Bu dövüşte yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra ayrıca bir
Our fighters are pumping themselves up and are raring to go. Who is going to come out on top in this fight?
All right, you ready? Don't expect me to be a pushover.
ayrıca benim değerlendirme videomda zaten bu videodan önce görmüş olacaksınız arkadaşlar.
All right, first round. What's going to happen?
Goes with the projectile to pressure the opponent. Are they trying to bait out the jump? Player two creates a good corner opportunity. Can't tech the throw. Knockdown. Player one needs to deal with this burnout. Throws them to negate the block. Goes for the super art? They were anticipating that super art. Hmm, taking stock. Smart play to stop the opponent there. One shot is all both fighters need to close. Experiencing burnout. Player K O.
Yapma.
Player two picks up the first round.
Yanlış yaptık mesela arkadaşlar.
That'll give them a psychological advantage.
Ama joystick'e hakim olmanız gerekiyor.
Goes for the jump into start. Jinrai kick for a mix-up. Projectile to try and change the situation. Hits him with a stop and pop. Goes for the jump in. Ah, burnout activates. Player one, ooh, lands a rising uppercut. Smart play with the throw. Ugh, just goes for it at this range.
Güzeldi.
Both fighters rising uppercut. Player two is working with a better gauge. What can they do with it? Connects with the throw. Risky up close strike. Goes airborne. Excellent read. That's not gonna hit. What's next? Closes it out.
Tamam arkadaş dövdü. Şimdi normal joystick sistemine geçebiliriz arkadaşlar.
Player two brings it home. Let's see if they can build themselves a streak.
Yani çünkü ben şeyle normal dövüş sistemiyle e, az önce değiştirdiğimiz dövüş sistemi arasında çok büyük fark göremedim ama e, yine de istediklerimi yapamıyorum. Öyle söyleyeyim. Kendi istediğim sisteme döneceğim şimdi. Dynamic yerine modern çok daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar oyun böyle. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.